Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bu elimde gördüğünüz skin'i sizlere hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve yorumlara Discord adınızı içeren bir yorum bırakmanız gerekiyor. Çekiliş Discord üzerinden yapılacak. 3 gün sonra açıklanacak. Bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyiz? Hellcase'de ve güzel bir kasa açılımı yapacağız ama kasa açılımına geçmeden önce burada depozit kısmına gelip veya yanındaki promosyon kodu bölümünden burada Aykuri kodunu kullanırsanız %10 yükleme bonusu alacaksınız. Ayrıca yüklediğinizin gördüğünüz üzere artı %10 20 dolara, 2 dolara, 100 dolara, 10 dolar, 200 dolara, 20 dolar artık ne kadar yükleyeceksiniz bonus alabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki sabit yorumdan linklerden direkt gelip kodumu kullanabilirsiniz. Burada promosyon kodu bölümünden de kullanabilirsiniz. Aynı dediğim gibi burada Aykuri kodunu kullandığınız zaman dediğim bonusları alacaksınız. 0.70 cent bakiye artı %10 yükleme bonusu. Sitenin bize sunmuş olduğu ücretsiz kasa var. Bu ücretsiz kasaları her gün açabiliyorsunuz. Sitede seviye atladığınız zaman farklı farklı açabileceğiniz ücretsiz kasalar geliyor. Bunları gelip açmanız tamamen bedava olduğu için açmanızda fayda var. Ayrıyeten günlük katılabildiğiniz çekilişler var. Günlük çekiliş kısmı var. O çekilişe de gelip katılabilirsiniz. Burada görüyorsunuz 7 dolarlık bir çekiliş var. Gelip katılabilirsiniz. 5 dolar mesela yükleme yaptığınız zaman buna da katılabiliyorsunuz. Bugün ne yapacağız? Yeni bir etkinliğimiz geldi. First Blood etkinliğimiz geldi. 50 centten 80 dolara kadar kasalarımız var. Başlayalım açmaya. Birkaç videodur bayağı zararla gidiyorduk. Çok karlı değildi. Karlı değil, bayağı zararlı. Yani çıkmadığı zaman üstüne de zorladım. Artıya çıkamadık. 3 dolar. Fena değil. Ama daha iyileri var. Gelmedi. 2 tane morumuz var. Ama para etmiyor bunlar. Kaç etti? 2 dolar. Yani para etmiyor. Bir tane daha açacağım bundan. Sonra diğer kasaya geçelim. Yok. Burası da bizi artıya geçirmez. 6.65 ne para ediyor burada? Aa, şunun FN'sini verdi. Şunu da Star Train'i vermiş. Güzel. Güzel, buradan artıya çıktık ama yani buradan çıktık. Şimdi şurada 2 dolarlık kasamız var. Sırayla gidelim. 5'te açıyorum. 10 dolara açılıyor. İçinden çıkabileceklere bakalım. Random Access, Leaded Glass belki biraz para ediyordur. Diğerleri çok mu? Aha! 26.51 güzel. 35 dolar. Kaç dolar vermişik? 10 dolar. Güzel. Güzel geldi. Güzel geldi. Fena değil. Şurada çıkabileceklere baktığımız zaman şunu çıkardık mesela. Kaç dolarlarını çıkardık? İyi, iyi olanı çıkardık. Güzel çıkardık bu arada. Bakalım bunlardan da bundan da iki tane daha açalım.
Yok abi, buradan çok kötü geldi. Para etmez. Yani 1.97 ne? 2 dolar aldık. Yok. Berbat. Nitro. Bu trigger disiplinler para etmez. Kaç? 2 dolar. Çok kötü. İlk başta güzel aldık. Ama onu da ettiğimiz karı da kaybettik gibi gözüküyor. Burada 6 dolarlık kasaya geçelim. Commandos kasası. İçinden çıkabilecekleri görebilirsiniz. Artık bıçağa geçiş yaptık. Tabi bunları çıkarmamız biraz zor. Mesela bu %28 şansı var. Kar ettirmesi bayağı zor. Bakalım. Açalım bundan da. Bundan da bir beşli açacağım. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Sürekli Eko geldi. Sürekli uzun videolar oluyor. Eko burada iyi. 14.97 bayağı kötü geldi. Burada Eko kaç para? 5.37. Battle Scarlet'ı gelmiş şunu. Battle Scarlet'in gelme şansı. Ya şurada gele gele Battle Scarlet geldi ya. Bir tane daha açacağım. Mecha Industry. Cyber Security biraz para edebilir. Kaç dolar? 51 dolar aldık. Aynen. Cyber Security biraz para etti. Bunun da BS'sini verdi ya abi. BS'sini verme bari. De bir şeyler alalım buradan ya. Şunun BS'si aynen. BS'si yerine bunları verse iyi bir kar alabilirdik buradan. Son bir kere daha açayım, sonra diğer kasaya geçelim. Şu an buradan ne gelirse gelsin yok. Ne gelirse gelsin değil. Kârdayız diyecektim de buradan biz zararla mı çıkacağız acaba? Kaç? 9.59. Başlangıç paramızda kaldık be. Ettiğimiz kar da kar değil. Steel Resolve 19 dolarlık bir kasa, içinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Şans oranlarını görüyorsunuz. Bundan da açalım. Bundan da açalım. Şöyle bir 5 tane göndereceğim. Hatta 5 tane göndermeyeceğim. 3 tane göndereceğim. Bunun üstüne üçlü üçlü 2 tane daha gönderirim. İyi bir şey vuralım ya. Yok abi. Şu artık gelme. Nightwish gelme. Artık istemiyorum seni ya. Kaç? 10 dolar, 15 dolar, 36 dolar. Kaç dolara verdik? 57 dolar. İyi bir şey ver. Bizi artıya geçir artık. The Emperor belki iyi bir şey. Bari iyisi gelsin ya. Kaç? 41 dolar. Neye geldi? FT'si geldi. Çok kötü, çok kötü. Son bir tane daha açıyorum. Daha da açmayacağım bu kasadan.
Creator geldi. İyisi gelsin bari. Ya bunun iyisi gelsin. Bunun iyisi para ediyor. Ne geldi? 16 dolar. Battle Scarlet geldi. Şans akıyor bizden var ya. Unlord. Bundan da ikili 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 açarız. İçinden çıkabilecekler. Burada İçinde deli deşe şeyler var ha. Çok güzel şeyler var da. Bakalım. İkili gönderdim. Frontline Misty, Decimator, bunlar para etmiyor. En kötülerini verdi ya. 90 doların 34 dolar ya. Son bir tane daha açıyorum bundan. İyi bir şey vermediği sürece daha da açmıyorum bu kasadan. Blueprint para etmiyor. Abi Fate var önünde. Yani verdiğin skin'e bak ya. Verdiğin skin'e bak ya. 35 dolar. Açmıyorum abi. Burada ne kaldı? Bu 80 dolarlık kasamız kaldı. La bir insanın hiçbir şansı olmaz. Çıkaramadık ya. Birli ikili birli birli açalım bundan. %99 şansı da event puanı veriyormuş bu arada. Event puanları da önemli. 90 dolar verdik. Bu kaç para ki? İyisi iyi para etmesi lazım ama 82 dolar. Minimal bir. Yani Asimov temiz gözüküyor. Kötü gözükmüyor ama. Abi bu nasıl Wolverine ya? 50 dolar. Decimator geldi. Aa, çıldırmalık yemin ediyorum. Hiçbir şey vuramadık ya. Şunu bir satalım. 52 dolarmış. Bu da Filter Start Tray gelmiş. Kasaya geldim. Bu kasadan son kere şansımı deniyorum. Daha da açmayacağım. Yani çıkaramadık ha bir şey. Aa, çöp. Çöp redline geldi. Kazınmış oğlum. Bu hiçbir şey yok ki bunda. 28.76. Ulan. Bir yerde şansım döner diyorum. Şansımı döndüremiyorum. Ya bugün de şöyle bakıyorum da. Vallahi çıkaramadık ya. Çıkaramadık, güzel bir şey çıkaramadık ama bu videoluk da bu kadar olsun yani. Etkinliği göstermek istedim. Etkinlik kasalarını göstermek istedim. Şans oranları ortada arkadaşlar. Yani siz geldiğiniz zaman bu bıçak size çıkmayacak diye bir şey yok veya bu bıçak size çıkmayacak diye bir şey yok. Ya bu eldivenler veya bunlardaki herhangi bir item ya bana çıkmadı. Niye çıkmadı? Tutturamadım. Şansımı tutturamadım. Yani site sonuçta sizin şans oranınızla benim şans oranım aynı. Buradaki mesela bu vulkan da vurabilirdiniz veya farklı bir şey de vurabilirdiniz ama tutturamadık abi. %20 şans geldi bize de. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi tekrardan gelip sitede oynamak isterseniz, ama size bir önerim var, oynamak isterseniz de Case Battle abi. Case Battle'da yani iki kişilik oynasanız bile ya sen kazanacaksın ya o kazanacak ama işin sonunda eksiye geçmiyor ya. Eksi olmuyor. Çoğunlukla eksi olmuyor ya. Ya biraz riski var ama Eksi de kalmıyorsun. Gelip siz de oynamak isterseniz burada promosyon kodu bölümünden gelip aykuri kodunu girerseniz ve açıklama ve sabit yorumdaki linklerden gelirseniz 0.70 cent bakiye artı %10 yükleme bonusunuzu alabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.